Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hepinize Finlandiya'dan selamlar, sevgiler. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar hala varsa içinizde kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Mümkünse beğendiğiniz videoları beğen butonuna basarak bana iletin. Yorumlarınız ve sorularınız benim için değerlidir. Yorumlarınızı ve sorularınızı beklemekteyim. Şimdi videomuza geçelim. Hepinizin de bildiği gibi geçen hafta, geçen hafta sonu ülkemizde milletvekilliği seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Milletvekilliği seçimlerinde AK Parti mecliste çoğunluğu elinde tuttu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise kimse yüzde elliyi geçemediği için ikinci tura kaldı bu yarışma, bu seçimler. Batı medyası ve Batı hükümetleri Kılıçdaroğlu'na büyük umutlar bağlamışlardı. Bu defa Erdoğan'ı devirdik, devireceğiz umudundaydılar. Fakat gerçeklerden çok uzaktılar. Sahada kimlerden haber veya istihbarat geliyordu bilmiyorum ama yanlış istihbaratla veya yanlış bilgilerle yönlendirildiklerini ben zaten ayan beyan görüyordum. Onların görememesi beni gerçekten şaşkına çeviriyordu. Özellikle Finlandiya medyasını takip ettiğim için Finlandiya medyasının bu ön yargılı haberleri, taraflı haberleri beni şaşırtıyordu. Elbette direkt olarak taraflı haber yapmıyorlar ama satır aralarında bunları okuyabiliyorduk. Özellikle son bir örnek vermek isterim. Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldığında verilen ilk haber seçimlerin demokratik olmamasıydı. Bunu neye dayanarak böyle cümleler kuruyor medya, onu anlamış değilim. Yani burada hala daha ön yargı onları esir almış görünüyordu ve hala esir aldığına ben inanmaktayım. Fin medyasında artık kendilerini eleştiren, politikalarını değiştirmesi gerektiğini, Avrupa Birliği'ni dair yazılar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bunlardan bir tanesi İtalyan profesörün makalesiydi. İtalyan profesörün makalesini özetini vermek gerekirse Batı'nın artık Erdoğan'ı hazmetmeyi, müsamaha göstermeyi öğrenmesi gerektiğini söylüyorlar. Adama günaydın derler, Ayrıca İtalyan siyaset araştırmacısına göre vaaz politikasından Avrupa Birliği'nin vazgeçmesi gerektiğinin altını çiziyor. Sosyal medyanın sanallığına demek oluyor ki Batı ülkeleri de kapılmışlar veya çok büyük umutlar bağlamışlar. Sosyal medyada, sanal dünyada olanlar gerçeklerle kol kola, el ele gitmeyeceğini yeni öğreniyorlar diye düşünmekteyim. Çünkü sosyal medyada sesi çok çıkan çoğunluktadır diye bir yanılgıya düşmüşler. O yüzden sahanın gerçeklerinden hakikaten Batı ülkeleri de Kılıçdaroğlu'na umut bağlayan Batı ülkeleri de aldanmışlar. Bu siyaset bilimi araştırmasına göre Erdoğan'ın iktidarı zamanında Türkiye hukuk devleti olma özelliğini aşındırdı. Hukukun üstünlüğü aşındırıldı ve vatandaşların hakları ellerinden alındı deniyor. Bilmiyorum bunu neye göre söylüyor bu araştırmacı. Somut bir örnek yazıda göremedim. Seçimle anladıkları ise Erdoğan ile Türkiye'nin aynı olmadığı, aynı şey olmadığı. O yüzden Türkiye'nin batılı ülkelerin desteğini hak ettiğini söylüyor. Bu cümleden de benim anladığım Erdoğan'ı devirmek isteyenlerin desteklenmesi gerektiği. Belki ben yanlış da anlayabilirim bu cümleyi. Türkiye halkı diyor elbette ama Türkiye halkı demekle ne demek istiyor onu da açmamış. Çünkü Türkiye halkının bu çıkmazdan onlara göre çıkabilmesi için desteklenmesi gerektiğini söylüyor. Yani Erdoğan'ı deviremiyorlar. Erdoğan'ı devirmeye Batı'nın yardımcı olması gerektiği anlamı da çıkabilir. Avrupa Birliği'nin yani Batı ülkelerinin Türkiye'yi agresif bir şekilde eleştirmemesi gerektiğini, demokrasi konularında eleştirmemesi gerektiğini, bu eleştirinin ters teptiğini söyleyen İtalyan araştırmacı Erdoğan'ın bu seçim zaferinin hala popülizmin yüksek talep gördüğü bizlere göstermiştir diyor. Bu politikanın, Avrupa Birliği'nin bu politikasının sadece Türkiye için geçerli olmadığını, diğer otoriter ülkelere de bu şekilde yaklaşılması gerektiğini, bu ülkelere hoşgörü göstermesini öğrenmesi gerektiğini, hoşgörü gösterebilmesi gerektiğini altını çiziyor. Avrupa Birliği'nin yaptığı beyanlara dayalı diplomasi ve parmak sallama, yani vaaz verme, öğüt verme politikası durumu değiştirmedi, değiştirmiyor diyor. Batı ülkelerinin yeni kuralcı bir dünyadan bahsederek Afrika, Doğu Asya ve Latin Amerika ülkelerini yanına çekemeyeceğini, Ukrayna'dan savaştan bahsederek, bunu örnek göstererek bu ülkeleri yanına çekemeyeceğini söyleyen İtalyan araştırmacı bu yaklaşımın sömürgecilik olarak algılandığını ve karşıtlık oluşturduğunu söylüyor. Bu demek olmuyor ki Batı ülkeleri bu ilkelerinden vazgeçmelidir, bunları unutmalıdır. Batı ülkelerinin Türkiye ve Türkiye gibi ülkelere sırtına dönmemesi gerektiğini, eğer bunu yaparsa bu ülkelerin Rusya ile daha da yakınlaşmasının yolunu açacağını söylüyor. İtalyan araştırmacıya göre çözüm olarak bu ülkelerin Avrupa Birliği'nden, Batı ülkelerinden de bu kurallardan, bu ilkelerden fayda görebileceğini anlamaları ve hissetmeleri gerektiğinin altını çiziyor. Yani diyor ki içi boş, özgürlük, demokrasi, düzen gibi ilkelerin içinin doldurulması gerektiğini, somut olarak o ülkelerinden bundan fayda sağlayacaklarını hissetmeleri, onlara da bir şey verilmesi gerektiğini söylüyor. Adama derler günaydın. Bu şekilde Avrupa Birliği'nin de bu ortaklıklardan faydalanması gerektiğini yeni bir politika olarak ortaya koyan İtalyan araştırmacı bunu teşhis edebilmek için neredeyse altmış sene beklemeleri mi gerekiyor? Türkiye'yi biliyorsunuz Avrupa Birliği kapılarında sürüm sürüm süründürüyorlar, süründürdüler ve hala daha süründürmeye devam ediyorlar. Ama Avrupa Birliği gene yapacağından geri durmak istemiyor. Sadece Erdoğan ile değil, diğer kesimlerle de işbirliğine devam edilmesi gerektiğini satır aralarında okuyabiliyoruz. Sadece Avrupa Birliği ülkeleri değil, Batı ülkeleri değil, en çok İsveç bu seçimlere umut bağlamıştı. NATO üyeliğini Kılıçdaroğlu kazanırsa hemen sahip olabileceklerini ve bu kabustan uyanabileceklerini umuyorlardı. Ama kabus devam ediyor. Türkiye bunu pazarlık olarak kullanmaya devam edecek diyorlar. Bunun için de Türkiye'nin istediği şeyin F on altı uçakları olduğunu yazıyor medya, film medyası. Yani bu yazılardan da anlıyoruz ki Batı Kılıçdaroğlu'ndan umudunu, yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimlerin kazanmasından umudunu kesmiş. O yüzden olanla idare edelim diyorlar. Olanla devam etmek zorundayız diyorlar. İşte Batı böyledir. Ama benim anlamadığım, Batı'nın altmış yıl bunu anlaması için beklemesi mi gerekiyordu? Elbette sadece bunun sorumlusu Batı değil, bizim çabuk her şeyi evet diyen hükümetlerimiz olmuştur. İçeriden alaverelerle, dalaverelerle, darbelerle bu hükümetlere istediklerini yaptırmasıdır. Sorumlu onlardır. İçeriden satın aldıkları adamlardır. Bunlar ülkemizin politikasında da vardır, ticari hayatında da vardır, medyasında da vardır. Hepimiz bunları artık biliyoruz. Eskiden bilmesek, tahmin etmesek dahi bu sosyal medyanın ya da internetin getirdiği faydalardan bir tanesidir bu. Artık halkımızı kimse istediği gibi uyutamıyor. Eskiden T R T'yi eline geçiren bütün medyayı eline geçirmiş gibi bir şey anlamına geliyordu. Ama dediğim gibi ilk önce özel kanallar çıktı. Sonra sosyal medya, internet ve artık Bunu herkes istediği gibi kontrol edemiyor, algı yapamıyor. Elbette deniyorlar ama burada hükümet olan dahi tek başına bu algıyı veya bütün ülkeyi yanına çekemiyor. Avrupa Birliği veya Batı ülkeleri öz eleştiri yapmaya başladılar dedim ama ben gene de güvenmiyorum çünkü Avrupa Birliği artık elinden geleni yaptı. Kılıçdaroğlu'ndan istediğini, istediği performansı alamayınca artık bununla Erdoğan'la devam edilmesi gerektiğini anladı. O yüzden yeni bir politika geliştirecek. Kılıçdaroğlu'nu elbette desteklemeye devam edecekler. Bu Kılıçdaroğlu olmaz, başka bir politikacı olur. Yeni arayışlar içine girecekleri aşikar. Bu yanlıştı. Elbette Avrupa Birliği tek başına yapmadı demiştim. İçimizdeki politikacılar veya diğer kesimler aracılığıyla bunu yaptılar. Ülkemizi kutuplaştırdılar, insanlarımızı kutuplaştırdılar. Bunun baş sorumlularından bir tanesi C H P'nin yani muhalefetin yönetim kadrosudur. Tek başıma ben Kılıçdaroğlu'nu kesinlikle bundan sorumlu tutamam. Buna yön verenler ve o yönetim kadrosudur diye düşünmekteyim. Çünkü sonuçta Kılıçdaroğlu da bir insandır. Bütün yanlışlıkları on beş yıl boyunca veya yirmi yıl boyunca Avrupa Birliği'nin de düştüğü hata bence budur. Bir tek adamı yıkmaya yönelik politika yapmaları, partinin bir partinin liderine çok fazla yüklenmeleri. Bu tam tersi etki göstererek karşı tarafın seçmenini, oylarını kemikleştirdi. Bunu bilebilmek için profesör veya birçok üniversite okuyup birçok kitap yutmak gerekiyor muydu? Bence gerekmiyordu. Sadece yapılması gereken sahada araştırılması, sahada gerçek insanlarla bunun incelenmesi gerekiyordu. Ben bunu yapmadılar demiyorum. Yanlış insanlarla, taraftar olan, siyasi tarafı olan kişilerle bunu yaptıkları için bu kişiler bunları yanılttılar. Hala da yanıltıyorlar. Bunlardan bir tanesi örnek bu seçim anketi yapan şirketler. Sadece seçim anketi araştırması yapmazlar siyasi partiler veya ülkeler, diğer devletler. Başka araştırmalar da yaparlar. Demek ki bu araştırmaları yapanlar müşterinin verdiği siparişe göre araştırma sonuçlarını onların ellerine tutuşturdular ve paralarını aldılar. Çünkü ben medyada da bunu görüyorum. Finlandiya medyası yıllardır ama yıllardır Türkiye karşıtlığı ya da Türkiye'nin bir kesimini temsil eden haberler yapıyordu. Aslında Türkiye, bütün Türkiye'yi bu temsil etmiyordu. Örneğin Türkiye ile ilgili bir haber yapsalar eskiden çarşaflı kişiler, Türk bayrağı vesaire gibi hem Türkleri inciten, yaralayan hem de destekledikleri kesimi işine yaramayan fotoğraflar ve videolar kullanıyorlardı. Bilmiyorum kimler bunları gönderiyordu veya kimler gidiyordu. Hep düşünmüşümdür.
Türkiye'ye gidince çarşaflı insanı aramaya kalksan benim olduğum bölgelerde bulamazsınız. Elbette onlar belirli kesimlerde vardır. Bunu bir örnek olarak veriyorum sadece. Bu benim dediğim diğer haberler için de geçerli. Bunu yabancı bir medya mensubu nasıl bulabiliyor diye hep hayret etmişimdir. Ben bir Türk olarak bunları istesem elimle koymuş gibi onlar gibi bulamam diye hep düşünmüşümdür. Demek ki onları oradan yönlendirenler, bunu yapanlar, bunun sorumlusu kişiler. Bunlar belli bir ideolojiye, politik partinin propaganda aracı olarak bunu kullanıyorlar ve kullana geldiler şu ana kadar. Batı'nın ve özellikle de muhalefetin yaptığı hata Türkiye'nin bir kesimini unutması, kutuplaştırması ülkeyi, kişiye dayalı muhalefet yaparak bütün ülkemizi C H P yönetimi özellikle kutuplaştırmıştır. Elbette Erdoğan'ın da bunun payı vardır. Çünkü onun ekmeğine yağ sürmüştür bu. Ona oy verenlerin kemikleşmesini sağlamıştır. Belki de muhalefet Batı'nın düştüğü yanılgıya kapıldı. Batı dilini kullanarak, onlardan talimat alarak veya etkilenerek aynı hataya düştü. O da Türkiye'nin gerçeklerinden uzaklaştığının belki farkında değildi. Halkın partisi halktan uzak politikalar uygularsa, Avrupa gözlüğünü, Batı gözlüğünü takarak Türkiye'ye bakarsa sonuç her seçim buna benzer olur. C H P'nin bu yanlışlığı uzun yıllara dayanmaktadır. Avrupa Birliği'ne fazla güvenmekten ileri geliyor. Batı ülkelerine Türkiye'nin partisi olduğunu Cumhuriyet Halk Partisi maalesef göz ardı etmiştir. Çünkü dış politikada bunu halkımız görmüştür. En azından halkımızın bir kısmı Libya politikası, Karabağ politikası, Mavi Vatan politikası, Ukrayna Savaşı politikası, İsveç'in NATO üyeliği politikası, yani Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet Batı'nın her dediğini yapmaya hazır bir izlenim verdi. Ben hazırım, emrinizdeyim, yeter ki iktidara geleyim mesajı aldı seçmenin büyük bir kısmı. Bu hatadan dönmek için çok geç kaldılar. Kılıçdaroğlu'nun yaşı yetmiş dört yetmiş beş, bunu düzeltebilmesi için dört beş sene geçmesi lazım en az. Bunun için de Kılıçdaroğlu'nun yaşı müsait değil ama C H P içinden genç, dinamik, halkı anlayan bir lider çıkarabilir. Bunun için umut var. Bu liderler ne kadar işlerinde öğütüp yok etseler de artık bir yere kadar bunu yapabilirler. Muharrem İnce gibi, İmamoğlu gibi artık kimse içlerinden çıkacak o lider. Onların önleri açılmalıdır. Herkes gözleriyle bunları görmelidir. Bu kişiler yarışta olabilmelidirler ve yarışı kim kazanırsa en iyi o yönetmelidir, o politikaları çizmelidir. Avrupa Birliği'nin düştüğü hataya gene düşerlerse sonuçlar hiç farklı olmayacak. Türkiye'de yaşayan insanlar muhalefeti destekleyenlerden ibaret değil. Diğer bir kesim de var. Bunların da dikkate alınması gerekiyor. Bunların endişeleri de dikkate alınması gerekiyor. Dışlayıcı, son günlerde sosyal medyada yapılan dışlayıcı üsluptan kesinlikle vazgeçilmelidir. Bunun sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kişiye dayalı yaptığı için, muhalefetini projesi olmadığı için, sadece o kişiye oy verenler suçlandığı için, Erdoğan üzerinden suçlandığı için o hataya düştüler. Politikalarını eleştireceklerdi. Yapılan projelerin daha başka türlü yapılabileceğini anlatacaklardı ama muhalefet nasıl bir izlenim verdi? Hem Atatürk'ten uzaklaştı. Öyle bir izlenim verdi. Petrol aramayacağız, gaz yok. Bakın çok basit, bunu çocuklar dahi yapmaz. Çocuklar dahi böyle bir şey yapmaz veya yapsa dahi çocukça bir politikadır. Tok nerede? Hani fabrika İtalya'dan geliyor. Karadeniz'de gaz yok. Seçim zamanı hep gaz, petrol buluyorsunuz. Bu inanmama politikası bir strateji. Kim seçtiyse bunu hakikaten o kadar yanlış bir strateji ki başka ülkelerde bu geçerli olabilir ama bizim ülkemiz bunun için iyi bir zemin değil. Halkımızı da aptal yerine koydukları anlamına gelir bu. Ve nitekim de öyle oldu. Bunu bütün yönlendiren C H P'nin muhalefet politikasıdır. Kişiye yönelik yirmi senedir kişiye yıkmaya yönelik bir strateji çizdiler, bir politika çizdiler. Türkiye'nin gerçeklerinden daha fazla uzaklaştılar. Makarnacı dediler. Bunları bütün olarak alalım arkadaşlar. Makarnaya oyunuzu satıyorsunuz dediler, aşağıladılar. O zaman için insanların derdi karın doyurmaktı. Bunun farkına varan o siyasi partiydi. Sen anlayamadıysan ne yapsınlar? Şimdi de Kılıçdaroğlu o hatasını herhalde anladı ki soğanlarla çıktı. Yanlış zamanda yanlış yerde o, o materyali kullanırsan hiçbir şey elde edemezsin. Adama gülerler. Sen yirmi otuz yıl önceki aynı seçim propagandası malzemesini kullanmaya kalkarsan düşeceğin durum bu olur. Gülünç duruma düşersin, şaklaban durumuna düşersin. Bunu ona akıl verenler belki bilerek yaptılar, yaptırdılar, onu bilemeyeceğim ama bu etkili olmayınca ona muhalefet edenler de aynı söylemlerine, halkı aşağılayıcı söylemlerine devam ettiler. Çünkü gömleğin düğmelerini baştan yanlış iliklediler. Böyle olunca da düzeltmek mümkün değil. Kılıçdaroğlu zamanında değil. Artık Kılıçdaroğlu o fırsatları kaçırdı. Yeni bir lider gelebilmesi için, sözü geçen, halk tarafından benimsenen bir lider gelebilmesi için partinin başına üç beş sene bu lideri aramakla vakitleri geçecek. Avrupa Birliği, Batı ülkeleri bunun farkında. O yüzden diyorlar ki bu dönem zarfında biz Erdoğan'ı hazmedeceğiz, onunla çalışmayı öğreneceğiz diyor. Ama bu cümleden benim anladığım, sonra güçlenince aynı taktiğe devam edecek. İşte burada yanılıyorlar. Türk halkı böyle bir halk Değil, fabrika ayarlarını tekrar geri dönmez. Kişiye yönelik politikayı kabul etmez. Daha doğrusu bu seçmeni sadece kemikleştirir. Erdoğan'a yaptıkları gibi, Abdülhamit'e yaptıkları gibi Avrupa Birliği anladı ki artık demokrasi söylemleriyle, düzen söylemleriyle hiçbir şey vermeden bir şey alamıyor. Bunu vermeye hazır adamları da muhalefet gibi başarılı olamıyorlar. Yani Türk halkı gözünü açtı. Gözünü açtığı gibi Afrikalıların da diğer ülkelerinde, Latin Amerika'nın da gözünü açıyor, liderlik yapıyor. Artık Türkiye kale alınması gereken bir ülkedir anlamına geliyor bu İtalyan araştırmacının yazdığı makale. Zaten Batı ülkelerinin böyle parmak sallayıp yukarıdan konuşmaları, vaaz vermeleri, seni aptal yerine koymaları politikalarının, bu politikalarının sonuna getirmiştir. Düzen diyorlar, kendilerine düzen, demokrasi, özgürlük kendilerine. Bakın Afrika'yı ne götürmüşlerdir. Afrika'yı sömürmüşlerdir ama oraya hiçbir şey vermemişler. Türkiye'yi de aynı şekilde yaptılar. Türkiye'de hep aldılar, Türkiye bir şey vermediler. Türkiye istedi, istedikçe vermemek için direndiler. Şartlar öne koştular. Artık bu politikanın sonu geldi. C H P'nin bunu iyi düşünmesi lazım. Her denilene, her istenene evet diyen hükümetler destek görmüyor. Ülkemizde görmeyecek, ülkemizde karşılığında ne aldı diye halkımız hesap soracak. Umarım muhalefet bu seçimlerden bir şeyler öğrenmiştir. Ülkemiz kazanır. Bakın bir altmış yıl daha vakit kaybetmeyiz kişiler üzerinde politika yaparak veya bir yüz yıl daha kaybetmeyiz. Avrupa Birliği bize vakit kaybettirdi. Kendisi de vakit kaybetti. Gördü ki Türkiye tek çıkış kapısı Avrupa Birliği'nin. İşte bu kör Avrupa Birliği'nde de var demek ki. Kör siyasetçiler yüzünden ülkemizdekiler zaten miyoptu. Oradakiler biraz daha uzağa görebilseler de onlar uzağa görmeyen körlermiş. Avrupa Birliği şimdi düştüğü hale bakın. Şimdi Türkiye olsaydı enerjisini de almaya devam edecekti. Amerika'nın da boyunduruğu altına girmeyecekti. Ama ne yaptılar? Türkiye'yi dışlamaya devam ettiler. Aslında Avrupa Birliği üyeliği içine alsalardı yavaş yavaş içinde öğütebilirlerdi. Ama Avrupa Birliği'nin o liderlik hayalleri kuran ülkeleri Almanya, Fransa gibi liderliklerini kaybedeceklerinden korktuklarından Türkiye'yi almadılar, üye yapmadılar ama sonunda kendileri kaybetti. Böyle bir videoyla analizle karşınıza çıktım. Umarım sizlere bir şeyler verebilmişimdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olun. Beğendiyseniz beğen butonunu kullanın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.